Kağıt alabilir miyim abicim ya? Böyle bir liste yapmıştım geçen. Feat yaptığım insanların listesi. Birlikte şarkı yaptığım insanların listesi şu. Okumak isterim. Alfabetik sırayla okumak isterim. Aslı Çavuşoğlu, Anekdot, Azrail Ali Aga, Anıl Piyancı, Araf, Ice Ezel, Ayaz Kaplı, Beta, Boba Fett, Bus Driver, Can Şengün, Chiba Garden, Cengiz Özkan, Crest, Çilekeş, Dumanyak, The Germ, Delta Dreist, Dipnot, Decoy, The Poet, Doktor Fuchs, Eller Konuşur, Def Rap, APO, Fu Manchu, MOR'den, Grease, G-Flow, Gazapizm, Harun Adil, Heja, Hayki, İsmail Genç, Joe Rilla, Jack Orson, Kamufle, Kezo, Kid Cobra, Kool Savaş, Kontra, Lucky, Kreuzfeld of Jakob'tan, MOR, Mr. Burns, Maya Don, Murat G, Kreuzberg'den, canım kardeşim, Maya G, Neşe Sayles, Neşter Nino, Necip Mahfuz, Kurşun, Köst, Niga Fish, Onur Uğur, Onur Sülen of Esas Duruş, Ozbi, Ozan Ertuğran, PDM Posse, Crystal Clear ve Bas TS. Nur içinde yatsın Bas TS kardeşim. PMC Berlin, Prince P, Patron, Peyk, Rıfat Alzeyn, Rıza, Wu-Tang'den, Riddler, CV'den, Repozov, Rifleman, LA Cool, Rota, SSP Adana, Sansar, Sadat X, Smexa, SMC, Sayan, Şanışer, Taklos, Taribadı İsyan, Ulaş Ali, Waffle ve en son Zeus Kabadayı. Ben en sona Susamam ekibini sakladım ki o gerçekten muhteşem bir projeydi o.
Okey.
Yani ben hip hop kültürünü öğrendiğimde bunun paylaşımcı bir şey olduğunu gördüm. İnsanların birbirine dokunduğunu, insanların birbirine faydası olduğunu. Eğer hip hop'tan bir şeyler fayda görüyorsan mutlaka ve mutlaka fayda vermelisin. Anlatabiliyor muyum? Hip hop'tan bu kadar böyle bir şeyler inşa edip de hiç kimseye yararı dokunmayan insanlarla benim çok ciddi bir problemim var abi. Öyle yağma yok. Anlatabiliyor muyum? Hip hop'u tanıtıyoruz. Türkçe rap için yaptık bunları. Öyle ağızda oluyor onlar ama gerçekten insanlara dokunduğunla, arkaya bıraktığın izlerle bu gerçek ortaya çıkacaktır. Anlatabiliyor muyum? Nitekim de ben böyle bir listeyi sayabiliyorum. Artık bundan sonra umarım da bana hani şey sorulmaz. Senin işte en sevdiğin MC'ler. Ulan sevdiğim insanlarla, saygı duyduğum insanlarla zaten ben şarkılar yapıyorum. Anlatabiliyor muyum? Onlarla birlikte. Elbette burada saymadığım isimler var. Saymaya değmezler. O yüzden saymıyorum onları. Anlatabiliyor muyum? Onlara dokundum ama onlar benim dokunuşumu piç ettiler abi. Anlatabiliyor muyum? Sorun değil. Önemli değil. Ben yine insanlara el uzatacağım. Yine insanlara dokunacağım. Yine insanlar beni görecekler ve ortaya o resim çıkacak. Sabrın sonu selamet. Kesinlikle öyle abi yani. Anlatabiliyor muyum? Sabretmek gerekiyor. Karma is a bitch. Döner gelir yani. Anlatabiliyor muyum? Sabır da öyle. Eğer sabırın üstadıysan hayattaki her şeyin üstadısındır. Sırtıma saplanan bıçaklardan benim canım hiç yanmadı abi. Ama dönüp bakıp onu kimin sapladığını görünce o insanı işte sarsıyor mu diyeyim ya da üzüyor mu diyeyim, ne diyeyim, anlatabiliyor muyum? Belki de bulamıyorum şu anda bir şey. Ne bıçaklar yedim sırtıma ben. Sırf ben gıcık olayım diye benim yanımdaki adamlar çekildi yanlarına, anlatabiliyor muyum? Benim yanımda eğittiğim, her şeyi gösterdiğim adamları sırf ben gıcık olayım diye sahip çıktılar yani. Ne hikayeler var. Anlatsam böyle gerçekten vakit zaman yetmez ama dediğim gibi şu okuduğum listede çok değerli insanlar var. Çok güzel insanlar var. Onlarla birlikte bir şeyler yaptık. Arkamda böyle bayrak gibi dalgalanıyor. Bunun gururu, bunun kıvancıyla yaşıyorum. Benim için çok önemli bir depomda benzin diyebilirim ona.